Arkadaşlar merhaba. Bugün hareketli mekanizmalar, hareketli parçalar konusundaki modülündeki son konumuz olan timing'i işleyeceğiz. Makinede belirli sistemler çalışmaktadır. Bu sistemler benzinle çalışan makineler için crankshaft piston mekanizması, camshaft valve mekanizması, yakıt sistemi, ateşleme sistemidir. Dizel yakıtla çalışan ve mesleğinizin odağını oluşturan makineler için crankshaft piston mekanizması, camshaft valve mekanizması ve yakıt sistemidir. Saydığımız bu sistemler mutlaka birbiriyle uyumlu, eş zamanlı, koordineli olarak çalışmalıdır. Şöyle örnekleyebiliriz. İş zamanı başlangıcında crankshaft pistonu üst ön noktaya çıkarmış olmalıdır. Camshaft valflerin her ikisini de kapalı tutmalıdır. Yakıt sistemi enjektörden yakıt püskürtmeye başlamalıdır. Başka bir örnek verecek olursak, egzoz zamanı başlangıcında crankshaft pistonu alt ölü noktaya indirmiş olmalıdır. Camshaft emme valfini kapalı tutmalı, egzoz valfini açmaya başlamalıdır. Yakıt sistemi enjektörden yakıt püskürtmemelidir. Yani arkadaşlar gördüğümüz gibi belirli anlarda, belirli durumlarda sistemler ne yapmalı? Kendi görevlerini doğru zamanda uygun bir şekilde yapabilmelidir. Eğer sistemler birbiriyle eş zamanlı olarak çalışmazsa makine çalışmayacaktır. Bu sistemlerin koordineli olarak çalışmasını sağlayan mekanizmaya timing denir. Alttan kamlı makinelerde crankshaft dişlisi ile camshaft dişlisi birbiriyle direkt temas eder. Üstten kamlı makinelerde 3 yöntem kullanılır. Trigger kayışlı sistem, zincirli sistem, şaftlı sistem. Bu sistemlerde crankshaft ve camshaft dişlileri birbiriyle direkt temas etmez. Kayış, zincir ya da şaft gibi bağlayıcı ara mekanizmalarla birleştirilir. Yapılması, yani timing işleminin yapılması. Gerekli iş güvenliği önlemleri alınır. Birinci silindirin pistonu üst ölü noktaya getirilir. Crankshaft dişlisinde işaret vardır. Bu işaretin karşılığı blok üzerindedir. İşaretler karşılaştırılır. İşaretler yoksa enjektör sökülerek tespit edilir. Yani pistonun konumunu enjektör girişinden bakarak görebiliriz.
Kamşaftın dişlisi üzerindeki işaretle kaver ya da blok üzerindeki işaretler karşılaştırılır. Bu durumda birinci silindirin valfleri kapalıdır. Diğer bir deyişle sentededir. İşaretler yoksa birinci silindirin kardeş çalışanı tespit edilir. Valf overlopuna getirilir. Bu anda birinci silindir sentededir. Yakıt sistemi gerek kendi üzerindeki gerekse blok üzerindeki işaretler vasıtasıyla püskürtme başlangıcına getirilir. Gergi tertibatı blok üzerindeki yerine takılır. Yapılması devam ediyoruz. Birleştirme donanımı dişli, zincir, kayış, şaft takılır. Uygun gerginlik miktarı ayarlanır. Gerekli tüm parçalar sıkılır. Makine birkaç tur çevrilerek sorun olup olmadığı gözlenir. Arkadaşlar şimdi de burada timingin nasıl yapıldığını izleyelim.
In today's presentation, we will be showing the proper installation of the water pump and timing belt on a 1.3 liter Suzuki Samurai engine. We also show the proper procedure of adjusting valves. Although replacing the water pump is not required when servicing the timing belt, it is a good idea since most of the timing belt components have to be removed to access the water pump.
Bu arkadaşlar bizim devir daim pompası dediğimiz pompa.
So we'll be showing the installation of the water pump as part of this video. The items needed for installing the water pump are water pump, water pump gasket, nuts and bolts, and the nut driver and torque wrench, both fitted with a 10 millimeter socket.
Suyu, soğutma suyunun ceketlerde dolaşımını ve radyatöre ya da kulere aktarılmasını sağlayan pompa. Bu arkadaşlar
So let's get started.
Just making sure our surface is clean of any gasket material or any paint in this case.
mekanik olarak çalışan bir pompa. Biz gemilerde bunun elektriklisini kullanıyoruz.
Install our gasket. I'm going to take our water pump, install it.
Here we install the nuts on the studs and the bolts in the remaining holes.
And we're going to set the torque wrench at 8 foot-pounds. Start by just making sure they're all snugged up evenly, and go back and torque them.
Now on to the timing belt and the associated parts. The parts needed are the timing belt, the timing belt cover, the timing belt rear cover and gasket, and associated hardware.
Şimdi arkadaşlar timingi takacak. Burada parçalarını gösteriyor.
You will also need the tensioner pulley and all the parts associated with that, the crankshaft pulley, and the camshaft pulley.
İşte krank dişlisi, kam dişlisi, gergi mekanizması, çeşitli bağlantı cıvataları,
The tools needed are a ratchet, a torque wrench, 10 and 17 millimeter sockets, a nut driver with a 10 millimeter socket, a pair of vice grip pliers, and a primer.
segmanlar, koruyucular falan. Ve burada da takımları gösteriyor. Ayarlı pensemiz, tornavida lokmamız, lokma,
Now we're going to start by assembling this rear timing cover. Seal goes on the back side.
sızdırmazlık ekipmanımızı takıyoruz.
Position. We're going to put the grommets in, sleeves.
Üst tarafta ne vardı hatırlayınız. Kamşaft vardı. Kamşaftın olduğu bölgeye bu koruyucu sacı taktı.
We'll torque this to 8 foot-pounds. 3 foot-pounds.
Yine bakın torkunda sıkıyor.
Okay. You get the pulley.
Şimdi arkadaşlar kamşaftın dişlisini takacak.
Lyman dowel hole.
Bakın yeri belli zaten. Ona göre yerine yerleştiriyor.
That on there.
Şimdi şurada gördüğünüz merkezden bunu sabitleyecek.
Put the Loctite. That's our Loctite bolt, and we're going to torque it to 46 foot-pounds.
Ve bunu da arkadaşlar yine torkunda sıkacak.
And before we torque it, we'll just take a pair of vice grips, throw on the back side of the cam here.
Şimdi kamşaftın dönmemesi için
This is a solid cam. If you're using the hollow cam, you want to be careful not to
kamşaftı bir ayarlı penseyle kilitliyor.
too tight. And we'll set our torque wrench to 46 foot-pounds.
Şimdi torku ayarlıyor tork metreden.
Sıktı. Ayarlı penseyi söktü.
And
Şimdi arkadaşlar ne yapacak?
line your timing mark here, over the rear cover mark there.
Bunu doğru konuma getirecek. Bakın dişli üzerindeki işaretle kasnak üzerindeki işareti mutlak surette çakıştırıyor. Aksi takdirde ya çok sorunlu çalışacaktır ya da çalışmayacaktır.
Now we are going to install the timing gear.
Bunu ayarladı. Yani o işaretle valfi, birinci silindirin valfini sente konumuna getirdi.
And install the rear key. Which is a little small, maybe we can get that.
Şimdi kamayı takıyor crankshaft'ın ucuna. Onu iyice oturtturuyor yerine. Şimdi onun da dişlisini takacak.
We're going to take our timing belt guide and install it.
Tabii önce koruma sacını takacak.
So the bevel goes to the rear, is that right?
Back. Perfect. You're going to take your timing gear, you'll line up your timing notch, your notch on the key.
Evet, yerine oturtturdu. Şimdi bunu da birleştirecek. Üst tarafta camshaft'ta yaptığı gibi.
You'll take Loctite on the lower bolt. And this is going to be torqued at 54 foot-pounds.
Bakın bunu daha sağlam, daha yüksek bir torkta sıkıyor. Bu değerlere hep katalogdan bakacağız.
We're going to take our pry bar, stick it in the back here.
Bakın makinenin dönmesini, crankshaft'ın dönmesini engelliyor.
Lock the crankshaft.
Notice that a flywheel bolt has been installed in the crankshaft so that the pry bar can lock the crankshaft.
And take our torque wrench, set it at 54 foot-pounds.
Evet, sıktı. Şimdi çıkardı ve burada da arkadaşlar yine işaretleri çakıştırıyor.
Bring your timing mark back up. So the timing mark lines up with the lettering on the
Bakın biri dişlide, biri gövdede. Şimdi arkadaşlar piston da senteye geldi.
And this position with the crankshaft timing mark up, or camshaft timing mark up, we'd be on pocket center number 4.
Yani üst ön noktaya çıkartıldı. Şimdi camshaft ve crankshaft üst ön noktalara getirildi.
Now we're going to install our timing tensioner.
Sıra arkadaşlar bunu birleştirme işine geldi.
We have our timing tensioner bracket and our timing tensioner, and you want to locate the hole on there and line up what you have in that hole.
Tabi yakıt sistemi de dahil buna.
And that's what's going to actually adjust the pulley itself.
Bu arkadaşlar gergi mekanizması.
And you're going to take it and install it on the engine.
Şimdi gerginin montajını yapacak.
And we're going to make sure that we have the lettering so you can read it as you're standing on it. And you're going to make sure your timing marks stay lined up.
Bu bizim trigger kayışı dediğimiz kayış.
Bakın gergi mekanizmasından geçirdi.
Take your tension spring. Install the tension spring.
Şimdi gerginin yayını taktı.
Tension spring should be holding tension on it. I always let it kind of ride and then just kind of let it hold a little more pressure on there. We're going to torque this one at 21 foot-pounds and this tensioner bolt at 8 foot-pounds. Okay, set our torque wrench, 21 foot-pounds with a 12 millimeter socket.
Notice that the technician is applying a little extra force to the tensioner before tightening the tensioner bolt.
We're going to reset our torque wrench at 8 foot-pounds.
Bu da arkadaşlar gerginin ayarı.
And I always take the spring off because it's doing nothing at this point now, and it has been known to fall out and fall into the timing, so I just take those out once I use it to tension it.
Gerginlik miktarının ayarı yani.
It has no purpose after that. Okay, then we'll just take that and we'll rotate it around.
Şimdi arkadaşlar mutlak surette en az iki tur tam olarak dönmesini sağlamak gerekiyor.
Line the timing marks back up to their points, make sure they are both aligned after you went around a few times.
Bakın, evet.
And at that point, you are on top dead center number 4.
Üstte işaretler çakıştı. Niye iki tam tur?
The tools needed for valve adjustment are a 6,000 feeder gauge, a 7,000 feeder gauge, a 12 millimeter combination wrench, a standard screwdriver, a ratchet with a 17 millimeter socket, and a torque wrench with a 12 millimeter socket.
Bir çevrim krankın iki turunda meydana gelir. Burada da arkadaşlar neyi yapacak? Valve ayarı yapacak.
To correctly adjust valves, you'll need to understand how valves are numbered. Beginning at the front of the engine, the intake valves are 1, 2, 3, and 4.
Valve'lerin sıralamasını burada gösteriyor. Emme ve egzoz valfleri.
Beginning again at the front of the engine, the exhaust valves are 5, 6, 7, and 8. An understanding of cylinder numbering is also important. Beginning at the front of the engine, cylinder 1, 2, 3, and 4.
Okay, so now we're going to adjust the valves, and we're on top dead center number 4, both timing marks pointing up, and on top dead center number 4.
Şimdi arkadaşlar bu valve ayarı dediğimizde armla valve arasında olan boşluk miktarı.
We're going to want to adjust the intake valves at number 3 and 4, and the exhaust valves, we're going to want to do number 6 and 8. Okay, we're going to do the intake valves at 6 thousandths, and then we're going to do the exhaust valves at 7 thousandths, and those are full.
10.000'de 6 inç emme valfinin boşluğu olmalıymış.
Okay, so
10.000'de 7 İnçte egzoz valfinin olmalıymış.
The lock nuts are already loose at this point. If they weren't, you'd have them loosened.
Senteye getirildikten sonra ayar somununu sıkıyor ve işte valfle arasına
So there's some drag on there.
tatlı sert geçecek şekilde bu filer gauge'i takıp kontrolünü yapıyor ve ayar somununu da sabitleme somununu da sıkarak işlemi tamamlıyor. Ama mutlaka yine kontrol edecek.
There should be just a slight amount of drag on the pull.
Uygun mu değil mi ona bakacak. Uygun olduğuna karar verdi. Şimdi diğerine geçiyor.
And we're going to do the intake. We're going to do on the intake, we're going to do on the exhaust, I'm sorry.
Şimdi de arkadaşlar sentede olduğunu bildiği silindirlerin nesini yapıyor?
We're going to do 7 thousandths.
Diğer tarafına geçip egzoz ayarlarını yapabiliyor. Ya da egzoz valfinin kapalı olduğunu bildikleri valflerin de ayarını yapabiliyor.
And we're going to do number 8. Okay. We're going to rotate the engine around. One full turn on the crankshaft. One full turn on the crankshaft will put this at top dead center number 1, where your number 20 mark is pointing down, and the crankshaft is at its original mark.
Şimdi arkadaşlar diğer valflerin ayarını yapabilmek için crankshaft'ı çevirdi. Alt konuma bir tam tur döndürdükten sonra bu sefer diğer valfler boşa çıktığı için onların ayarlarını yapacak.
And at this point, you're going to be adjusting on the intake side number 1 and 2, on the exhaust side number 5 and number 7.
These four valves will be adjusted in the exact same way as the valves that were shown earlier.
We're going to go back and torque the adjuster nut at 13 foot-pounds.
Bakın şimdi ayarların bozulmaması için eskilerini torkla sıkıyor.
That concludes today's presentation. We remind you that all the parts and supplies required for this job can be purchased through our website at www.lowrangeoffroad.com or by calling 809-805-6644.
Evet arkadaşlar, videomuz da burada sona erdi. Burada hem TAYMİNG ayarının nasıl yapıldığını hem de valve ayarının da nasıl yapıldığını ikisini bir arada görmüş olduk. Burada arkadaşlar makine ile ilgili konularımız sona erdi. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın.